Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan E S oynuyoruz ve bu- bugün bu videoda e, birinci map zaten bitirdik arkadaşlar. E, en zor modda, kabus modunda zaten bitirdik. Bu bölümde de ikinci bölüm, yani Charles Hastane Muhafızı bölümünü oynayacağız. Ben video öncesi bir iki el attım, kabus oynadım. Kabus da harbi çok zor. Bu o yüzden bu videoda e, normal oynayalım. Diğer ikinci videoda da direkt kabus atarız abi. Zor modda oynamaya hiç gerek yok bana göre. En iyisi normal mod. Zaten çok bilmiyorum yani harita, yani ben ilk defa E S oynadım zaten. İlk defa ben bu YouTube kanalında E S oynadım. Öyle yani. Neyse ikinci bölüme başlayalım abi şöyle direkt. Ortak dosya yükleniyor. Cartçı'da. Onlar zaten yüklendi. Ben söyledim ya bir iki el attım falan diye. E, yirmi tane çuval toplamamız gerek abi. Şöyle bir E S C yapalım öncelikle. Tamamdır abi, şöyle başlayalım. Çıkış kapımız burası. Henüz ayıramasın, daha fazla çanta bulmalısın cart curt. Ve oyunda bu arada şöyle iksirler gibi şeyler de var. Mesela bu kollük verdi direkt şu e, sol üstten saniyesiyle beraber. Mesela bunu alırsam ne oluyor? Gitti mesela. Yani iksirlerin bir sürü özellikleri var da onu araştırmak lazım. Bazen duvarlarda yazıyor. Ha mesela yeşil iksirle kırmızı iksir içersen hızlı koş gibi. Böyle şeyler yazıyor. Sinek bir git oğlum. Şunu da bir içeceğim. Ne verdi? Kollük verdi tekrardan. Neyse önemli değil. Burada da mesela aynı şey yazıyor. Şuradan gözümüzü falan alalım. Yani bence bana göre var ya, bu ikinci harita birinci haritaya göre çok daha zor yani, aşırı aşırı zor. Diğer haritalar hiç bilmiyorum bile. Ya bunda şu çekmeceler falan açılmıyor. Hep sağdan soldan bulmamız lazım. Murat abi geldi gitti. Mesela burada yeşil varmış. Baş dönmesi verdi abi. Şu yeşil de bir içeceğim. Ha, iki tane yeşil içersek bak böyle şeylerin yerini gösteriyorum. Oğlum bu çok iyi lan. Hayır geliyor. Tamamdır abi, çok güzel kaçtım bu arada orada. Böyle geldi mi konuşamıyorum da var ya, konuştuğum gibi ölürüm yoksa ben, ben, ben biraz gerizekalıyım. E burada da anladığımız gibi iki tane yeşil iksir içersek abi X-ray açılıyor. X-ray de işte Minecraft'tan bilirsiniz abi. E şurada bir üst kat var. Üst kata çıkalım. Bir anan avradını burada sanırım. Tamam, burada değilmiş. Burada ölü fare falan var. Abi. Şöyle şuralara bir gelelim. Acaba iki tane e, sarı içersek ne oluyor? Şu kollük verdi. Hiçbir şey olmuyormuş ha. Ha şey verdi, göz verdi. E, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. beş tane göz veriyor. iki tane şey içersek. Gözümüz on üç tane var lan, çok iyi. Böyle bakabiliyoruz da ben hiç anlamıyorum ki ya. Map'te çok yeniyim abi. Acaba yeşil sarı mı sarı yeşil miydi ki ya?
Abi gitti. Demek ki lan ne oluyor? Sağ tarafta. Tam biz buraya geldik zaten, dur. Abi bir girelim şu odaya, aman diyeyim ha. Dur abi, yeşil iç. Baş dönmesi veriyor yeşil sadece. Aa, bu da hızlı koşma veriyor. Şöyle. elli saniye falan, yani bir dakika mı ne veriyor galiba, öyle bir şey. Tamam o zaman buralar lootladı. Bu arada X-ray çok güzel de. Buradan da aşağı kata iniyoruz abi. Daha on üç tane bulabilmişik. Daha yirmi tane bulacağız oğlum, çok ya. Keşke içmeseydim. Var mı lan başka bir şey? İksir miksir. Mor kapağı bulduk ama. Bu arada bir önceki videomda Stumble Guys videosu işte. Onda çok güzel bir ilgi gösterdiniz tekrardan ve bu videoda demeyi unuttum lan, ben kırk abone olmuş bu arada arkadaşlar. Hepinize buradan çok teşekkür ederim. Daha yolumuz var ama bayağı yaklaştık ya. yüz abone de e, özel video gelir. yüz abonenin altı veya üstünde herhangi bir videoda gelmez. Yani aboneye özel video. Abi on yedi tane aldı. Bu katta mısın dayı oğlum, merdivenlerde? Ananı avradını kaç. Aa! Lan nereye kaçacağım? Şu morgun içine falan giremiyoruz mu abi? Tamamdır, üst kata çıktı, tekrar bakayım şöyle ha. Bu arada e, bir bölüm yani bu videodan, bu video bir tane daha video, ondan sonra aha bir tane daha buldum lan. Abi X-ray hangisiydi ki ya? Aha baş dönmesi verdi, sıçtık. Abi son bir tane kalmış bu arada lan, çok iyi. Vallahi bu kat, bu katta sıçtık. Aha merdiveni buldum abi, çık. Başım dönüyor efsane, ben önümü göremiyorum ki abi.
Geç artık. E, kırmızı yeşil hızlı koşma, tamam mı? Kırmızı yeşil hızlı koşma. Bu ne? Yeşil kırmızı. Ha, yeşil yeşil e, X-ray'miş bu arada. Aha buldum, tamam, bunu da buldum abi. Bu odada. Çıkış kapısı neredeydi lan? Hah, burası. Çık abi. Ee, top bu ne lan? Ha, on altı tane E S, yirmi tane de bags bulmuştuk. Çanta bulmuştuk. Çarçurt böyle multiplayer bonus ne alaka? Ben tekli mod oynadım abi. İkinci bölümümüzde böylelikle bitirdik arkadaşlar. Ee, çok yani normal modda oynadık çünkü yani e, ilk defa oynuyorum yani ilk defadan kastım yani ben öyle diyeyim, ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Ee, ikinci bölümü yani tanıma cart curt, o yüzden işte iksirler falan var ekstra, işte şu yaratık falan farklı çünkü bunda böyle uçan bir kafa var, bunda da böyle uçan bir hayalet falan var arkadaşlar. Yani e, böyle bir şeydi, deneme görme yanılma gibi bir tane normal modda el attık. Bunu da YouTube'a atayım dedim çünkü niye olmasın abi. Bir sonraki videoda direkt kabus oynayacağız. Zor modda oynamayız. Direkt kabus modda oynayıp bitiririz arkadaşlar. Ve videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın ve e, bildirimler şu zili falan mı neyse artık onu da açın arkadaşlar. Öylelikle e, yeni attığım videolardan da haberdar olursunuz. Hadi ben kaçar.